Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Son dönemde tamamlayıcı emeklilik sistemi adı altında haberler medyaya sürülmeye başladı ve bu da bireysel emeklilik yatırımcısını biraz merak içerisinde bırakıyor. Yeni dönemde ne olacağıyla alakalı, işte bununla alakalı biraz sizlere bir projeksiyon çizmeye çalışacağım. Bu videoda tamamlayıcı emeklilik sistemi tam olarak nedir? Hangimizi ilgilendiriyor, hangimizi ilgilendirmiyor? Bunu detaylarıyla ele, al-, ele alacağımız videoya dilerseniz başlayalım. Şimdi tamamlayıcı emeklilik sistemi denildiğinde bir defa Türkiye'de mevcut emeklilik sistemini bir göz geçirmek, bir göz atmak gerekiyor. Mevcutta emeklilik sistemi ne durumda diye. Normalde dünyada emeklilik sistemleri üç ayrı basamak olarak ayrılmış durumda farklı ülkelerde, özellikle gelişmiş ülkelerde. Fakat Türkiye'de bu basamaklar henüz tam manasıyla doldurulmuş değil ve bunun tamamlanmasına yönelik bir çalışma var. Burada birinci basamak dediğimiz devletin zorunlu olarak tuttuğu, e, bir şekilde çalışanlardan prim keserek ve ömür boyu da maaş vaadiyle devam ettiği bir sistem var. Bildiğiniz gibi klasik emeklilik sistemi, S G K emeklilik sistemi, yani normal bir şekilde e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na yatırdığınız primlerle tüm çalışanların emekli olabildiği ve vefat edene kadar maaş alabildiği bir sistemden bahsediyoruz. Bu birinci basamak sistemi Türkiye'de zaten mevcutta uygulanan ve devam eden bir emeklilik sistemi. Bunun yanında ikinci basamak dediğimiz durumda hem çalışanın hem de işverenin, ayrıca devletin de bir takım primler ödeyerek e, oluşturdukları sistemler bunlar. Ama ikinci basamak esasında Türkiye'de e, uzun dönemdir e, boş ve yok olarak e, isimlendirebiliriz. E, burada O K S'yi tam manasıyla ikinci basamak anlamında adlandırmak çok mümkün gözükmüyor. Fakat üçüncü basamak dediğimiz bireylerin kendisinin oluşturdukları, devletten hariç oluşturdukları özel emeklilik sistemleri ve herhangi bir zorunluluğa tabi olmayan insanların kendi istekleriyle oluşturdukları basamak bölümü. Bu da gönüllü bes olarak adlandırdığımız bölümdü. Bu da zaten Türkiye'de uzun yıllardır uygulanmaya devam ediyor ve devlet burada yüzde otuzluk bir destek de sağlıyor üçüncü basamağa. Şimdi burada yapılan çalışmalar, tamamlayıcı emeklilik sistemi diye adlandırılan çalışmalar esasında ikinci basamağı doldurmak üzerine yapılmış işlemler olacak. Burayı da e, tamamlamış olacak. Aslında Türkiye'deki emeklilik sistemini devlet bir anlamda dizayn etmeye, düzenlemeye devam ediyor diyebiliriz. Peki burada neler olacak? Nasıl bir sistem olacak? Bunun detaylarına bakalım. Tamamlayıcı emeklilik sistemi bir defa orta vadeli plana zaten alınmış ve yazılmış. Şu anda da hakkında çok fazla şey yazılıp çiziliyor. Fakat düzenleme tam manasıyla resmi gazetede yayınlanıp da çıkmadığı sürece E, ne olacağıyla ilgili, e, sadece tahminden öteye gidilemiyor. Fakat buradaki bilgiler esasında biraz da sektörün profesyonellerinden, yani şu anda bu işin düzenleyici tarafında bir takım düzenlemeler yapan ve T E S'i aslında hazırlayan kişilerin, e, kamuoyuna verdikleri demeçlerden aşağı yukarı anladıklarımızı, e, burada tamamlayıcı emeklilik sistemi olarak adlandırabiliriz ve büyük ihtimalle bu minvalde gerçekleşecek. Şimdi iki bin yirmi beşin son çeyreğinde başlayacağı söyleniyor tamamlayıcı emeklilik sisteminin ve dört A ve dört C diye tabir edilen çalışanların tamamının zorunlu bir şekilde sisteme entegre edileceği söyleniyor ve bu da yaklaşık Türkiye'de şu anda yirmi beş milyon çalışanın hem devlet sektöründe hem de özel sektörde çalışanın sisteme dahil edilmesi manasına geliyor ve zorunlu bir şekilde tamamlayıcı emeklilik sistemi, e, burada bireylere bir anlamda, e, zorunlu bir şekilde, e, verilmiş olacak, başlatılmış olacak. Ve bunun yanında tabii maaştan bir kesinti olarak, brüt maaştan bir kesinti, aynı O K S'de olduğu gibi brüt maaştan bir oranda yüzde üç olabilir, bu dört olabilir, beş olabilir. Şu an detayları belli değil. Çalışanın maaşından bir kesinti yapılacak ve bu sisteme ödeme olarak, aylık olarak eklenecek. Bunun yanında sadece çalışan değil, işveren de, yani çalıştığınız iş yeri de, e, bu kamu olabilir, özel sektör olabilir. Onlar da yine belirli bir bantta yüzde üç ya da dört, henüz rakam belli değil. E, onlar da bir katkı sağlayacaklar. Bu da aylık olarak ödenecek ve bir de devletin katkısı olacak. O da muhtemelen yine yüzde otuz gibi bir, e, devlet katkısı dediğimiz o gönüllü BES'teki katkı gibi bir durumdan, e, yararlanması sağlanacak. Burada ayrılmak da aynı şekilde otomatik katılımda ayrılmak biraz daha bireylerin elindeydi. İsteyen ayrılabiliyordu. Burada ayrılmanın da, yani sistemden çıkmanın da zorlaştırılacağı söyleniyor. Belki de belirli bir yaşa kadar mümkün olmayabilir. Fakat güzel olan taraf şu ki emeklilik fonlarına yatırım imkanı olacak. Yani gönüllü BES tarafında gördüğümüz o emeklilik yatırım fonlarına belki de onlara yenileri eklenecek, biraz daha çeşitlilik artırılabilir. E, oraya bu paralar yatırılması planlanıyor. Tabii şu anda kağıt üstünde her şey güzel gözüküyor. E, yap-, yapılan düzenlemeyi yapan kişiler açısından ve hızlıca tamamlayıcı emeklilik sisteminin, e, Türkiye'de, e, şu anda belki de gönüllü BES'in geldiği noktayı çok kısa sürede gelebileceğini, çünkü burada işverenin de katkı sağladığını, e, tahmin ediyorlar, söylüyorlar. Ancak bunun uygulamada, e, nasıl olacağını zaman gösterecektir. Çünkü otomatik katılım sistemi çıkarken de bu hayaller ve bu, e, planlar vardı. Fakat O K S'de, e, hiçbir şekilde o yatırımcıyla gerekli diyalog sağlanamadı ve sistem maalesef, e, başarısızlığa uğradı. Benim açımdan, benim yorumumda O K S Türkiye'de bir başarısızlık örneğidir sigortacılık sektörü açısından e, madem böyle bir şey vardı, bunu zamanında niye bu şekilde planlamadınız e, işveren katkısıyla birlikte? E, gönüllü bes tarafında işveren katkısı yapan işyerleri var. Bazı kurumsal şirketler eğer sen bes yaptırırsan ben de sana e, bir miktar aylık öderim sözleşmene diye ve bu şu anda e, uygulaması olan bir şey gönüllü bes tarafında. Sadece tamamlayıcı e, emeklilik adı altında aslında biraz da zorunluluk olacak. E, işverenler açısından her işveren katkı sağlamak zorunda kalacak. Peki geriye ne kalıyor? Burada zaten gönüllü bes sözleşmesi olanlar devam ediyor. E, burası da zorunlu olacak. Çalışan herkes e, sokulacak sisteme, bir şekilde entegre edilecek. Ve dolayısıyla otomatik katılım ne olacak? Şimdi biraz da bunu değerlendirelim. Şimdi otomatik katılımın tam olarak ne olacağıyla ilgili net bir şey yok. Ancak şu e, açık bir şekilde ifade ediliyor. Tamamlayıcı emeklilik sistemi bugün otomatik katılım sisteminin yerini alacak deniliyor. Yani O K S belki de artık tarihe karışmış olacak. Fakat mevcutta O K S sözleşmesi olanlar, yani otomatik katılım sözleşmesi iş yeri tarafından bir şekilde zorunlu olarak sokulan ve onu devam ettiren kişilerin sözleşmeleri ne, ne durumda olacak? Buna biraz bakmak lazım. Burada iki alternatif konuşuluyor. Birincisi işveren katkısıyla entegre edilip e, tamamlayıcı emeklilik sistemine dönüştürülmesinden bahsediliyor ki bu özellikle O K S'nin büyük çoğunluğunun kamu çalışanları olduğu düşünülürse e, bu kolay bir geçiş olabilir onlar açısından. Yani e, devlet de ekstra çalışan e, sıfatıyla, işveren sıfatıyla e, bir katkı sağlayacak. Zaten devletin bir yüzde otuza yakın e, devlet katkısı vardı. E, işveren, e, çalışandan da maaşından da kesiliyor. Dolayısıyla böyle bir sisteme dönüşüp devam edebilir bu sözleşmeler. Bu ihtimal e, güçlü görünüyor. Bunun yanında gönüllü bes sözleşmesi geçişte sağlanabilir. Eğer e, O K S'yi tamamen e, saf dışı bırakırlarsa onlara denilebilir ki artık tamamlayıcı emeklilik sistemi yeni bir sistem, yeni bir düzen, e, geçmişteki O K S ile bir ilgisi yok. Dolayısıyla birleştirmek mümkün olmayabilir. E, böyle bir durumda da otomatik katılım sözleşmelerini e, yatırımcının isteği doğrultusunda gönüllü bes sözleşmesine geçişler sağlanabilir. Benim buradaki görüşüm aslında e, O K S sözleşmesi olanlarla alakalı. Hani ne yapacağız hocam, O K S'miz var, düzenleme de geliyormuş, ne yapmalıyız diye söyleyenler var. Şimdi burada bir defa ben şunu söylemek istiyorum. Eğer sizin bir gönüllü bes sözleşmeniz yoksa, yani şu en başta bahsettiğimiz Şurada üçüncü basamakta herhangi bir sözleşmeniz yoksa ve O K S'niz henüz yeni ise, bir yıllık, iki yıllık o tarz bir girişiniz varsa, e, gönüllü B E S'e geçiş yapabilirsiniz. İptal edip gönüllü B E S'e geç, geçilebilir ve, e, siz yani oradan aldığınız parayı, e, doğrudan yeni bir B E S sözleşmesi açıp, gönüllü B E S sözleşmesi açıp, e, bu tarafa aktarabilirsiniz ve ikinci basamağı devletin doldurmasını beklersiniz. Zaten mevcutta çalışansanız, e, buraya bir şekilde entegre edileceksiniz ki zorunlu gözüküyor bu. Ama bunun yanında O K S sözleşmenizin süresi daha ilerlediyse beş yıl, altı yıl, yedi yıl, on yıl süreniz iyiyse lütfen bunu, e, bu haliyle bırakın. E, iki bin yirmi beş yılının sonunda bu düzenleme gelsin. Size tam olarak ne olacağıyla ilgili düzenlemeyi onlar yapsınlar. Çünkü burada ciddi bir, e, süre avantajınız var. Bu belki size tamamlayıcı emeklilik sistemi denilen sistemde de bir avantaj sağlayabilir. Dolayısıyla uzunca bir süredir O K S sözleşmesi olanlar lütfen bu sözleşmeleri iptal etmesinler, muhafaza etsinler diyorum ben. E, ona göre yeniden pozisyon almak mümkün olacaktır. E, genel olarak tamamlayıcı emeklilik sistemi açısından, e, durum böyleydi. Açıkçası çok net bir durum yok. Anlattıklarım yüzde yetmiş seksen gerçekleşecek, e, şekli bu. Çünkü doğrudan beyanları bu şekilde, e, bunları söylüyorlar. E, bunun yanında belki sistem çıktıktan sonra bir iki küçük sürpriz olabilir. E, düzenleme çıktıktan sonra, fakat aşağı yukarı bu şekilde olacak. Yine zaten tamamlayıcı emeklilik sistemiyle alakalı detaylar geldiğinde, yayınlandığında hem sosyal medyada hem Instagram Bireysel Emeklilik yüz bir kanalında hem de X platformunda, e, bunları ben yayınlamaya devam ediyor olacağım. Sizin adınıza takip ediyor olacağım. Dolayısıyla gönüllü B E S sözleşmeleri açısından zaten bir sıkıntı yok. O sizin özel yaptırdığınız bir, e, emeklilik, e, planı ve yüzde otuzda devlet katkısı var. Aynen devam ediyor. Şu anda bana sorarsanız, e, bireysel emeklilik, özel emeklilik açısından değerlendirildiğinde Türkiye'de en iyi sistem hala gönüllü B E S olarak gözüküyor. E, belki tamamlayıcı sistem işveren katkısıyla birlikte, e, hızlı bir yol alabilir, ancak onu da süreç içerisinde göreceğiz. Dolayısıyla gönüllü B E S sözleşmelerinizi lütfen korumaya, kollamaya, fonlarınızı takip etmeye ve aydan aya yatırmaya, e, katkı paylarını yatırmaya devam edin diyorum. Daha güçlü bireysel emeklilik sözleşmelerini hep birlikte oluşturmaya devam edelim. Eğer bu video sizlere faydalı olduysa lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın ki bu tarzdaki videolara bizler de devam edelim. Ve işte bugünlük de bu kadardı.